Merhabalar şekerim.
Buyurun Sinem Hanım.
Temiz hava iyi geldi Sinem Hanım.
Ne oldu, çok mu zor geçti yarışma? Yüzünüzden düşen bin parça.
Sinem Hanım, elime öyle bir şey geçti ki. Dış ses sağ olsun.
Neler oluyor ayol?
Sinem Hanım, masadaki tüm dengeler değişecek. Arkamdan dönen kirli oyunu ifşa edeceğim.
Zühre Hanım hoş geldiniz. Güneşli bir gün. Neler hissediyorsunuz?
Bugün intikamımı alacağım için çok heyecanlıyım. Simay Hanım'ın menüsünü yetiştiremediğini düşünüyorum. Umarım yemekleri tatsız tuzsuz olmuştur.
Buyurun sizi sofraya alalım. İşte Simay Hanım'ın tüm misafirleri geldi.
Selamun aleyküm.
Merhaba.
Siz beni kalpten götüreceksiniz bak valla. Neler oluyor dış ses? Bir şeyler söyle.
Herkes gelince öğrenirsiniz.
Zühreciğim merhaba.
Merhaba Sinem abla.
Siz de hoş geldiniz Ökkeş Bey.
Hoş buldum efendim. Hanımefendi pek bir soğuk karşıladı bizi.
Evi de pislik götürüyor.
Hoş geldiniz Şerefcan Bey.
Hoş bulduk Simay Hanım.
Siz de hoş geldiniz Şerefcan Bey.
Selamlar herkese. Ev çok pisti. Mutfak da toz içinde.
Eksi bir puan geldi bile desenize.
Nasıl geçti geçen haftanız bakalım? Bu arada masa düzeni nasıl?
Sinem Hanım masa düzeni çok kötü. Gözümü yordu vallahi.
Desenli masa örtüsü risk Sinem Hanım.
Simay Hanım'a bir el atsaydık da dantelli masa örtüsü alsaydık. Hanımefendi vizyonsuzluğunu daha ilk dakikadan gösterdi.
Zühre Hanım haklı. Daha cıvıl cıvıl açık renkli bir masa örtüsü tercih ederdim.
O zaman ben sözü ev sahibine bırakıyorum. Onun da bize söyleyecekleri varmış.
Öncelikle tabii ki de evime ve soframa hoş geldiniz. Bu birlikte geçirdiğimiz üçüncü hafta. Benden hiç haz etmediğinizin farkındayım. Birazdan tüm seyirciler sizlerin de benden aşağı kalır yanı olmadığını görecekler.
Ne oluyor ya?
Oynatalım dış ses.
Bu ne Simay Hanım?
Gördüğünüz üzere saat gece on. Zühre Hanım yan daireye gidiyor.
İyi akşamlar bacım.
İyi akşamlar ağabey.
Gecenin bir saati gizli gizli buluşmuşlar.
Burada ne konuştukları duyulmuyor. Peki bilin bakalım kimin evine gidiyorlar?
Burası Şerefcan Bey'in dairesi.
Bu gelen kim dersiniz? Diğer bir yarışmacı Zekiye Sevel Hanım. İçeride ne konuştular bilmiyoruz. Ama bana karşı koalisyon kurdukları kesin.
Ben yarın güzel yemekler çıkacağını hiç zannetmiyorum.
Bence de. Simay Hanım esip gürlemekten başka bir şey bilmiyor.
Yemekleri yapıp birinci olursa peki?
Ay,
Yok ya, yok öyle bir şey.
Bana düşük puan vereceksiniz değil mi?
Siz bizi hangi akıl suçlarsınız?
Aa!
Biz oraya çay içmeye gittik, çay.
bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu.
Siz de ayrı kotu gibi davranmasaydınız sizi de davet ederdik.
Hepiniz suçlusunuz. Koalisyon olmuşsunuz düşük puan vermek için. Ama yemezler.
Bu iddialar doğru mu yoksa gerçekten çay içmeye mi gittiniz?
Vallahi çay içmeye toplandık abla. İnanmıyorsan dış sesi sor, ekibe sor.
Şartlanıp gelmek gibi bir şey yok. Kişi kendinden bilir işi. Bizi Şerefcan Bey çaya davet etti. Cömertlik etti. Hepsi bu kadar.
Evet Sinem Hanım, biz de aksi bir duruma rastlamadık. Zaten yarışmacılar aynı sitede yaşadıkları için sosyalleşmeleri serbest. Eğer herkes kasten yemekleri beğenmeyip düşük puan verirse o zaman işin rengi değişir.
Aynen öyle dış ses. Umarım ekip olarak iyi niyetimiz suistimal edilmez.
Simay Hanım kendisine karşı koalisyon kurduğumuzu iddia etti. Demek ki yemeklerine o kadar güvenmiyor ki bizi diskalifiye ettirmeye çalıştı.
İddiaların hepsi asılsız. Madem Simay Hanım dört yarışmacı birden sosyalleşmemizi bu kadar kıskandı, o zaman o da biraz arkadaş canlısı olsaydı. Küçük oyunlara gerek yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, videolarımızı ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Yemekteyiz.